Sağ olasın.
Bu yarım olmuş hemşerim, yarım. Kahvenin yarısı telvedir. Al bunu tuttur öyle getir. Hadi bakayım. 20 senede nereden nereye gitmiş bu şehir Ömer? Alışkanlık işte ha. İkimiz de alışkanlıklarımızdan vazgeçemiyoruz. Ha yüzüğü vermişsin, ha ben Ömer'im demişsin.
Annem o benim. Daha ne kadar acı çekecek?
Tam da ondan işte. Bu işi dışında bırakacaktın onu. Şimdi ne yapacaksın?
Cengiz'in oyununu başlatacağız.
Ha, erken, erken. Cengiz açgözlü ama saf değil. Daha senin ortağın olacak kadar güvenmiyor sana.
Erkeni yok.
Ha.
Bana yapacaklarını yaptılar. Ama aileme dokundurmam.
12 yıl bekledin yeğen. 2 ay daha bekle. Yoksa her şey tepene çökecek senin.
2 ayım artık yok. Evet Kamil.
Haklı çıktın.
Geldi mi?
Geldi.
Tamam. Cengiz annemin yanına gitmiş.
Ağzını arayacaktır. Şimdi ne yapacaksın?
Yanlarına gideceğim.
Sakat iş yapıyorsun yeğen. Aceleci davranıyorsun.
12 yıl dayı. Belki acele etmenin zamanı gelmiştir artık.
Durup dururken oraya gidince ne diyeceksin ha? Bütün şüpheleri üzerine çekeceksin.
Ben de öyle umuyorum.
Nasıl Meliha teyze? Çok merak ettim dün.
Sorma Cengiz. Bütün gün iki göz iki çeşme.
Allah Allah. Ne dedi? Bir şey dedi mi?
Yo, açmadı bize kapıyı. Sonra birden kesildi sesi. Açtı kapıyı çıktı. Ondan beri de böyle.
Mümtaz, yemek hazır, sofraya otur.
Bazen hayatına kaldığın yerden devam etmek istersin. Ama bir el seni tutar. Kim olduğunu bilirsin. Ama geriye dönemezsin. İtemezsin o eli. Bakamazsın o yüze. O yüzden de sen ondan kaçtıkça o seni karanlığa doğru çeker. Karşı koyamazsın.
Al oğlum sen de iç biraz.
Sağ ol teyzeciğim.
Oo, ne zamandır yapmıyordum bunu.
Tarhana, kızılcıklı. Oğulcuğumun en sevdiği çorba.
Ha, Mert'in mi? Meliha teyze, dün bizi korkuttun. Ne oldu sahi öyle?
Hiç, ne bileyim öyle bir şey oldum. Havadan herhalde.
Ya sen bize gelmezdin hiç. Ben de bayağı sevindim seni gördüğüme. Ama ne oldu sonra? Niye kötü oldun?
Hiç.
Öyle birdenbire hayalet görmüş gibi oldun. Hani biri bir şey mi dedi?
Yok, kim ne diyecekmiş?
Bilmem. Yani Eyşan falan belki.
Kimse bir şey demedi.
Ha, Ezel'e ne dedin sen? Hani bir adama tutundun ya, onun kulağına bir şey demişsin.
Bir şey demedim. Mümtaz biraz da musakka al.
Daha bitmedi Meliha.
Ama Ezel'le konuştum ben. Ona şey demişsin.
Dedi mi sana?
Cengiz oğlum, yormayalım Meliha teyzeni çok.
E dedi tabii. Bizim aramızda gizlimiz saklımız yoktur hiç. O da çok şaşırmış.
Yok.
Niye öyle söyledin Ezel'e?
Ben bir şey demedim.
O ne? Meliha teyze?
Bir şey değil.
Merhaba Mümtaz amca.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Böyle habersiz geldim, müsait miydiniz?
Tabii tabii, buyur geç.
Merhaba.
Ezel? Hayrola? Senin ne işin var burada?
Dün teyze konumda fenalaşınca çok merak ettim. Acaba ben mi yanlış bir şey yaptım dedim.
Yok oğlum, sen ne yanlış yapacaksın?
Olsun, aklım kaldı. E seni aradım beraber gelelim diye ama cevap vermedin. Ben de kendim geldim.
Zahmet etmeseydin.
Ne demek?
Cidden. Senin kadar iyi adam bulunmaz ha Ezel. Pes.
Geçmiş olsun Meliha teyze. Sever misiniz bilmem ama şu vazoya koyalım mı bunları?
Güvenme onlara. Anne.